Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimiz üfleme tekniğiyle resim yapma etkinliği. Öncelikle bir insan çizdim ben. Sonra da insanın saçlarını da boya damlatacağız birer tane ve onları pipet veya boşluklu bir şeyle üfleyebiliriz. O zaman da dağılacak ve saçları olacak. Etkinliğimize başlayalım hadi. Evet, etkinliğimize başlıyoruz. Ben resmimi bitirdim. Siz resminizi daha farklı şekillerle uygulayabilirsiniz. Hoşça kalın.